Arkadaşlar herkese selamlar, iyi pazarlar diliyorum öncelikle. Ee, bir haberle başlamak istiyorum videoya. Bundan sonra e, Wall Street haftalık ve Wall Street hafta ortası olmak üzere e, pazar ve çarşamba günleri videolar yayınlayıp e, sizlere sunmak istiyorum. Çünkü haftalık değerlendirme güncelliğini yitirebiliyor. Hafta ortası gündem dahilinde gelişmeler hızlı. E, bu nedenle hafta ortasında bir ara değerlendirme ihtiyacı duyuyoruz. E, bu konuda talep de epey var. Yani günlük yap diyen var ama günlük şu anda beni de zaman dolayısıyla zorlayabilir ama hafta ortası çarşamba günü bir e, video daha yükleyip bir endeksleri güncelleyebileceğimiz, e, piyasayı değerlendirebileceğimiz e, bir video yapmak istiyorum. Bundan sonra pazar ve çarşamba günleri birlikte olacağız diyerek e, geçtiğimiz haftanın e, bir kısa özetine ve önümüzdeki hafta neler olacak ona başlayalım. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz e, bütçe tasarısı vardı. Meclisten geçti ve Trump onayladı. E, bunun etkilerini bu hafta göreceğiz. Kısa bir haftaydı bizler için. Perşembe günü yarım gün, cuma günü zaten e, dört Temmuz dolayısıyla tatildi. Şimdi önümüzdeki hafta asıl e, dokuz Temmuz'da tarifelerle ilgili biliyorsunuz artık karar verilecek bir deadline vardı. Uzatılacak mı, uzatılmayacak mı? Yani pek uzatılacak gibi görünmüyor ama e, Trump'ın ne yapacağı tabii ki de belli olmaz. Ama artık dokuz Temmuz'da uzatılmayıp da bu iş daha fazla sürmeden devam etsek daha iyi olacak gibi. Aynı zamanda yine dokuz Temmuz'da çarşamba günü Fed üyelerinin konuşmaları var. E, Bu nedenle çarşamba günü biraz e, volatil ilerleyebiliriz. Temmuz ayı biliyorsunuz bir ufak bir beklenti içerisine girilmişti faiz indirimi ile ilgili ama Temmuz ayında da faiz indirimi beklentileri artık epey düştü. Ben de şahsen herhangi bir faiz indirimi beklemiyorum. Eylül ayında faiz indirimi başlayacaktır artık diye düşünüyorum. Diyerek Nasdaq yüze başlayalım. Biliyorsunuz Nasdaq grafiğimiz aynı. Önceki zirvenin üstünde kapanışlar aldık. Ama yavaş yavaş artık iyice burada gördüğünüz gibi hacimler düşük kaldı. Ortalamanın da altında kaldı. Yani sanki biraz ben güç toplamak istiyorum der havasında e, Nasdaq. Perşembe günü iyi bir kapanış aldık yüzde sıfır nokta doksan üç ama e, Cuma günü vadeliler <clears throat> sıfır nokta yetmiş iki, yüzde sıfır nokta yetmiş iki ile düşüşle kapattı. Spot işlemler yoktu biliyorsunuz. E, belki bu bölgede şu zir, eski zirvenin üstünde bir konsolidasyon bölgesi yapıp güç toplayıp tekrar yukarı gitmek isteyebilir. Yukarıdaki biliyorsunuz hedefimiz yirmi beş bin sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz e, bandıydı. Yani güç toplayıp ben Nasdaq'ın buraya gelmesini beklerim. S and P beş yüze bakacak olursak Nasdaq'la hemen hemen aynı grafiğe sahip. Burada da e, hacimler düşük. Zirve kırılışı sonrası hacimler düşük. E, son cuma günü vadeli de sıfır nokta yetmiş iki düşüş, yüzde sıfır nokta yetmiş iki düşüş. S and P beş yüzde de var. Yine aynı şekilde Nasdaq gibi bu bölgede biraz güç toplayıp tekrar yukarı gitmesini beklerim. Yukarıdaki hedefimiz de dokuz, altı bin dokuz yüz yedi bin aralığıydı.
Evet, Russell iki bin endeksine bakalım. Biliyorsunuz small cap e, hisselerinin bulunduğu endeks. Biz burada ne demiştik? iki yüz günlüğü kırdı. iki yüz günlüğün üstünde güzel demiştik. Orada da bir Temmuz ayı için yani nasıl oldu bilmiyorum ama aslında ben çok beklemiyordum, hiç beklemiyordum. Bir beklenti oluştu faiz indirimi ile ilgili. Orada teknoloji hisselerinden small cap hisselere bir kayış oldu. O nedenle e, Russell endeksi geçtiğimiz hafta diğer endekslerden daha iyi gitti. Ama bu artık beklentinin biraz azalmasıyla birlikte tekrar iki yüz günlük ortalamayı test edebileceğini düşünüyorum. Ama nihayetinde iki bin üç yüz yirmi dört civarı e, endeks burada direnci var. Orayı görmesini beklerim. Elimde de I W M var zaten. E, onu da bu civarda elimden çıkarmayı planlıyorum. V I X korku endeksine gelecek olursak tabii endeksler iyi gittiği için burada e, düşüş devam ediyor. Hala sat pozisyonunda. Aşağıda on dört yetmiş beş civarı bir desteği var. Belki buralardan yavaş yavaş artık kademeli pozisyon almalar başlayabilir. Aşağıda on iki yetmiş beşe kadar e, devam edebilir. Kademeli alım için uygun yerler bence on beş dolar altı. Evet. Mag yedi hisselerine bakalım. Apple'la başlayalım. Apple'la ilgili geçen haftaki değerlendirmemizde bu bölgedeydi. elli günlüğün altında demiştik, hatırlıyorsunuz. elli günlüğün üstüne çıktı ve dirence kadar hızlı bir yükseliş sağladı. yüz günlüğün de üstünde kapattı. Şu anda Apple güzel duruyor. yüz günlüğün altında stop olacak şekilde pozisyon da alınabilir duruyor. Geçtiğimiz haftaya göre Mag yedi hisseleri içerisinde iyi gidenlerden biri Apple'dı. Microsoft'a bakalım. Microsoft biliyorsunuz iyi bir yükseliş sergiledi. Bir kanal çizmiştik bununla ilgili, yükselen bir kanal. Bu kanal içerisinde devam ediyor. Gücünü, momentumunu koruyor. Ee, bu kanal takip edilerek pozisyonu olanlar devam edebilir. Buradan yeni pozisyon almak e, benim için çok cazip değil açıkçası. Olur da bu kanal aşağı kırılırsa eski zirvesine doğru e, güzel fırsatlar verebilir. dört yüz altmış dokuz dolar civarında. Google'la ilgili geçtiğimiz haftada bakmıştık. iki yüz günlük ortalamanın üstünde devam ediyor. Şu kanalın yukarı kırılması beni biraz daha rahatlatacak. Yani çok olası olmamakla birlikte bir ters e, bir bearish flag'den bahsetmiştim hatırlarsanız. Yani onunla ilgili şu anda korkulacak bir durum yok çünkü bütün ortalamaların üstünde ama yine dikkat etmekte fayda var. Yukarıdaki yatay diren-, direnci şu anda yüz doksan bir dolar civarında, üstüne kırarsa iki yüz dolar, iki yüz bir dolar civarına tekrar yükselebilir. Amazon teknik anlamda Mag yedi hisseleri içerisinde iyi olanlardan şu anda benim, e, kanaatime göre. iki yüz otuz üç dolara kadar şu anda bütün, e, önemli dirençlerini geçti. iki yüz otuz üç dolara kadar bence önü açık. Aşağıda ise desteğimiz iki yüz on dört dolarda.
Nvidia tabi e, öncü hisselerimizden, endekse de yön veren hisselerden. Önceki zirvesini kırmıştı ama sonrasında bu e, teknoloji hisselerindeki satışlar nedeniyle bir düşüş sağladı. Ama önceki zirvesini test etti. Oradan güçlü bir tepki aldı. Bu nedenle şu anda momentumunu koruyor Nvidia. Devam edilebilir durumda. Desteğimiz burada da yüz elli üç dolar. Tesla'ya bakalım. Tesla'ya evet geçtiğimiz hafta da bakmıştık. Tesla'nın ama şu anda teknik anlamda çok e, temel anlamda, daha doğrusu Elon Musk'la ilgili konuşulacak çok şey var. Biliyorsunuz Amerika Partisi'ni kurdu. E, yani Tesla'da pozisyon almak artık bence e, kumar oynamak gibi. Çünkü e, Elon belli ki e, siyasete epey odaklanacak. Tesla biraz geri planda kalacak. E, birilerini karşısına alması gerekecek artık siyasete girdiği için. Bu da Tesla'ya olan e, tepkiyi arttıracaktır. Ben Tesla yönün, Tesla açısından çok alım yönlü uzun bir süre daha en azından bu işlerden belki el ayak çekene kadar Elon e, düşünmeyeceğim. Evet, Meta geçtiğimiz hafta zirvesini test etti. Önceki zirvesini. Oradan e, sert bir mumla red yedi. Ama yükselen kanal içerisinde desteğe çok yakın noktadan e, biraz tepki aldı. yüzde sıfır yetmiş altı ile kapatmış Perşembe günü. Yarım gündü. E, şu anda bu kanal takip edilebilir. Kanalı aşağı kırarsa eğer altı yüz seksen bir altı yüz seksen iki dolar civarı e, bir desteği var. yedi yüz kırk yedi yüz kırk bir dolar üstündeki kapanışlarda da zirve üstü hareketler yapar görünüyor. Şimdi arkadaşlar bunu çok sorulan hisseler adı altında e, belli başlı hisseler listeledim. E, bunları her hafta bunların da üstünden geçeceğim. Çünkü çok talep oluyor, çok soran oluyor. E, bunları da sizler için değerlendirmek istiyorum. Palantir'le başlayalım. Evet, Palantir'de bir pozisyon da almıştım geçtiğimiz hafta. Şurada e, destekte kapatmıştı, kanal desteğinde. Çok kısa bir tepki yaptı. Orada verdim. Bir yüzde dörtlük kazançla ayrıldım. Palantir şu anda kötü durmuyor. Evet, e, bir sert bir kırmızı mum yedi ama öncelikle önceki zirvesinin üstünde ve hala elli günlük ortalamanın üstünde. Şu kanal desteğini de henüz kırmamış durumda. Yine buradan aslında e, elinde tutanlar en azından eski zirvesi stoplu olarak devam edebilirler. Robinhood'a bakalım. Robinhood çok güçlü momentumla yükseldi. E, şirketten hep güzel haberler geliyor. E, o nedenle sevilen de bir hisse, güçlü bir yükseliş sergiledi. Şu çizmiş olduğum kanalın da üstüne atmıştı. Zaten eski zirvesini geçeli çok oldu. E, burada bir Fibo, Fibonacci şeyleri çizmiştik. Dirençleri çizmiştik. seksen dokuz doksan üçte bir direnç vardı. Bunun üstünde kapanış yaptı. Hala da bunun üstünde devam ediyor.
Şu anda momentumunu korursa yüz yirmi yedi dolarlara kadar önü açık görünüyor. Yani iki nokta altı yüz on sekiz Fibonacci değerine bakarsak yüz yirmi yedi nokta on sekiz dolar. Ee, endeksle birlikte ben H U D'un şu anda tabii biraz primli olmasına rağmen hala sevilen ve popüler bir hisse, e, yüz yirmi yedi dolarları görmesini beklerim. A M D de benim sevdiğim, bu yıl için önem verdiğim hisse senetlerinden. Çünkü çok uzun bir düşüşün ardından artık e, toparlanma eğiliminde e, dip yapmıştı. Sonrasında ise bir yükselen kanal içerisinde hareketine başladı. Bütün ortalamaların üstünde. A M D'den iki yüz günlük ortalamanın altına inmediği sürece korkmamak lazım. Bence burada bir kanal desteğini test edip tekrar yukarı devam etmek isteyebilir. Buralarda ben e, yukarıda satmıştım. Aşağıda tekrar biraz pozisyon almak isterim. Elimde hala A M D var ama burada bir e, miktar satmıştım hatırlarsanız. Nibis'e bakalım. Evet, Nibis burada önemli direncinin üstünde bir flama bayrak benzeri bir oluşum yapmıştı. Onu yukarı kırdı ama burada flamanın sapı yaklaşık elli beş dolar üstü. Onun üstünde kapanışlar yapamadı henüz. E, Nibis'in elli beş dolar üstü kapanışlar yapmasını bekliyoruz. Ondan sonra e, hızlanacaktır. Burada yukarıda direncimiz yaklaşık yetmiş yetmiş iki dolarlar civarında. Aşağıda ise kırk sekiz dolar, e, otuz üç, kırk sekiz nokta otuz üç ya da kırk sekiz dolar desteğimiz diyebiliriz. Uber'e bakalım. Uber de sevilen hisselerden. Burada bir flamadan bahsetmiştik. Bu flamayı yukarı kırdı. Hacimli de bir kırılış oldu. Ama bu da e, flamanın e, direğinin en üst noktasında, e, yani doksan üç doksan dört dolarların üstünde kapanış henüz yapamadı. Ama yakında artık ben Uber'den de bir hareket bekliyorum. Bunun üzerinde bir kapanış gelecektir. E, geldiği takdirde Fibonacci bir altı yüz on sekize göre yüz dört dolar ilk hedefi. Sonraki hedefi ise yukarıda yüz dört dolar üstünde kalırsa yüz otuz yüz otuz bir dolarlara kadar gidebilir duruyor. HIMS bu ara çok sorulan e, hisselerden. Bu Novo Nordisk'le olan anlaşmasının iptalinden dolayı bir düşüş yaşamıştı. E, bu düşüş yaklaşık yüz günlük ortalamadan bir tepki aldı ama elli günlüğün üstüne henüz atamadı. elli günlük ortalamanın üstünde kalıcılık sağlandığında bence haber etkisiyle olan buradaki gap'ini geri almak isteyecektir. Burada önemli olan e, kırk beş dolar, kırk üç dolar, kırk dört dolar arası e, desteği var. Bu desteğin altına kırmaması önemli. Üzerinde elli günlük ortalamanın üzerinde devam edilebilir. Evet, OSCR burada e, yine çok sorulan hisselerden. Özellikle devlet teşviğini alacak mı alamayacak mı konusuyla ilgili. Yani OSCR'da bu konu çok önemli. E, Twitter camiasında bu teşviğin alınacağı ile ilgili haberler pompalandı ve çok ciddi bir yükseliş sağladı. Sonrasında bu konuyla ilgili bir negatif öngörüler ortaya atıldı. Çıkmaya başladığı yere geri döndü. Buradan da anlaşılacağı üzere bu Aka'nın e, teşviğiyle ilgili e, ciddi etkileniyor. Bakalım, yani aslında Oscar'ın hareketi tamamen teşviği alıp alamamasıyla devam edecek gibi duruyor. IREN e, çok soruluyor. Çok da iyi primle gitti. Ben aslında şu kanalı çizdikten sonra alım yapmayı planladım ama yani madencilik, Bitcoin madenciliği işi sektörü benim çok ilgimi çeken sektörlerden olmadığı için şu fırsatı kaçırmış olduk. Yani kırılımdan sonra bakalım ne kadar gitmiş. Şöyle bakalım. Yani yüzde altmış yetmiş gitmiş. Çok ciddi bir aslında şey kaçırmışız. Burada bir kar kaçırmışız. Değerlendiren olduysa süper ee, olmuş. Şu anda önceki zirvesinin üstünde. Burada ciddi hacim var. Yani aslında hacim de ciddi. E, momentumu güçlü. IREN devam edebilir duruyor. on beş yetmişin altına inmediği sürece. Bence IREN iyi duruyor. Evet, SOFI de benim e, pozisyon almak istediğim hisselerden biriydi ama bunu hep söylüyorum. Şu bölgede kaçırmışım ben onu. Artık iş yoğunluğuyla vesaire. Burada da bir e, kar kaçırmışız maalesef. Ama değerlendirenler oldu, çok iyi biliyorum. E, soranlar olmuştu, bu grafiği çizip atmıştık. E, SOFI de buradan ne kadarlık bir kazanç sağlamış? Yaklaşık yüzde yirmi civarı bir kazanç sağlamış. Önceki zirvesinin üstünde bir kapanış yapmış. Ama son iki mumu ortalama altında. Yani buna bir dikkat etmek lazım. Bu önceki zirvesinin üstünde bir iki gün daha kapanışı izlemek gerekiyor bence. Yoksa buradan bir geri dönüş sağlayabilir. on yedi dolar ilk desteği. Lemonade'e geçelim. Lemonade'de de ne yapmıştık? Ee, bu da epey sorulan e, bir hisseydi bize. Bir yükselen kanalımız vardı. Bu yükselen kanalda yukarıdaki yatay dirence değdi. Buradan sert bir geri dönüş yaptı ve e, şu anda daha yakından bakacak olursak bu kanal desteğinin de altına inip son günde sanki bir e, düşüş onayı almış gibi. Burada e, aşağı düşmesi durumunda otuz sekiz otuz dokuz dolar civarı desteği olacaktır. Yukarıda yine kırk yedi dolar direnci var. Rocket Lab'a gelelim. Rocket Lab e, çok sevilen hisselerden, iyi de işler yapıyor. Bu nedenle momentumu güçlü. Önceki zirvesinin üstünde şu anda bu bölgede bir konsolidasyon yapacak gibi duruyor. E, burada bir konsolide bölgesi olacak. otuz iki otuz üç dolar civarı desteğiyle elinde Rocket Lab olanlar bence devam edebilirler. Altında ise aşağı kırıldığında elli günlük ortalamaya göre tekrar pozisyon alma değerlendirilebilir.
Archer'a bakalım hemen. Archer benim biliyorsunuz yatırım e, hisselerimden, büyüme hisselerimden. E, uzun vadeli bakıyorum. Aslında burada çok e, teknik anlamda bakmıyorum hisseye ama tabii teknik anlamda ek alımlar yapmaya çalışıyorum. Şu anda bu e, üçgen içerisinde, simetrik üçgen içerisinde devam ediyor sıkışması. elli günlük ortalamanın üstüne atmış tekrardan. Bir altında kapanış yapmıştı bir iki gün. E, o şu anda önemli. Aşağı düştükçe e, benim alacağım hisselerden biri. E, burada dokuz dolar ve on bir on iki dolar civarı e, dirençleri ve destekleri takip edilebilir. CrowdStrike da epey sorulan, e, sevilen hisselerden. Önceki zirvesinin kırılımından sonra yükselen kanal içerisinde devam etti. Şu anda bu kanal içerisinde iyi devam ediyor. E, bu nedenle e, kanal takip edilebilir pozisyonu olanlar için. Eğer kanalı aşağı kırarsa aşağıda e, dört yüz elli dokuz dolarda elli günlük ortalaması, dört yüz elli beş dört yüz elli altı dolar civarında önceki zirvesi var. E, burası destek olacak şekilde yeni pozisyon alımları düşünülebilir. A S T S'ye geçelim. Bu da Rocket Lab gibi e, sevilen ve e, popüler e, uzay hisselerinden. Çok ciddi bir yükseliş sağladı. Benim elimde de vardı ama tabii buraları bekleyemedim hiç. E, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş dolarlardan mı verdim ya da belki daha bile erken vermiş olabilirim ama aşağılardan almıştım epey. Şimdi burada bir e, aslında bir flama yapıyor görüntüsünde. Bu flamayı bu şekilde belki tamamlayıp yukarı devam etmek isteyecektir. Aşağıda otuz dokuz dolar desteğinin üstünde e, bence A S T S tutanlar devam edebilirler. Onun altına inmediği sürece bir problem görmüyorum. CoreWeave'e bakalım. CoreWeave'de de şu şekilde e, bir aslında flamamsı bir yapı oluşturuyor gibi. Burada da e, tam onun direncinde e, kapanış gelmiş son gün, Perşembe günü. Buranın kırılımı takip edilebilir. Burayı yukarı kırarsa önceki zirvesi olan yüz seksen yediyi test etmek isteyecektir. Onun üstünde kapanışlarda hisseyi daha yukarı taşır. Aşağıda yüz yirmi dört dolar, yüz yirmi beş dolar civarı desteği var. United Health Group'a bakalım. Bunu biliyorsunuz bir flama çizmiştik. Burada flamayı yukarı kırdı. Kapanış yaptı ama ertesi gün çok sert bir şekilde oradaki bütün kazancı geri alıp e, zarar yazdı hisse. Benim elimde yoktu. Ama burada çok klasik bir bull trap yapmış oldular. Yani bir boğa tuzağı oluşturdular. Tekrar buranın içine aldı. Belki şu anda burası şu şekilde bir e, evet şöyle bir dirence dönüştü diyebiliriz. Buranın üstündeki kapanış hemen üstünde de elli günlük ortalama var. Yani United Health elli günlük ortalamanın üstünde kapanışlar yapmadıkça çok sağlıklı durmuyor diyebiliriz.
Şimdi e, değerli metallere bakalım. Geçtiğimiz hafta da altın ve gümüşe bakmıştık. Yine onları değerlendirelim. Ben burada hatırlıyorsanız e, short imkanı sunuyor demiştim. elli günlüğün altında hızlanır demiştim. Bu hareketini yaptı. Sonrasında tekrar elli günlük ortalamanın üstünde kapanışlar yapmaya başladı. Şu anda e, şurada ufak bir flama yapıyor olabilir. Burayı yukarı kırarsa tekrar e, şu kırdığı desteği direnç olarak görüp oraya gitmek isteyebilir altın. elli günlük ortalamanın üstünde iyi, elli günlük ortalamanın altında ise e, short pozisyon olarak değerlendirilebilir. Gümüşte durumlar daha iyi. Geçtiğimiz hafta acaba dedim burada bir obo mu oluşturuyor demiştim hatırlarsanız. O oboyu artık sağ omzu bozdu diyebiliriz. Zaten şu desteğini de hiç kırmadı. Ortalamaların da üstünde devam ediyor. Yani long pozisyon e, altındansa gümüşte daha şey duruyor. Pozitif duruyor aslında, daha mantıklı duruyor diyebiliriz. Hemen kripto paralara da bakalım. Biliyorsunuz burada sadece Bitcoin ve Ethereum bakıyorum. Bitcoin'de geçen hafta bir flama çizmiştik. Bu flamanın üstüne kırdı ama altına attı. Ee, bir kapanış yaptı. Sonra tekrar şimdi üstünde fiyatlıyor. Bence bugünkü kapanışı önemli olacak. Bugünkü kapanış işi belirler. Belki burada biraz alta sarkarak teyit almak istedi de diyebiliriz. Ya da burada bir boğa tuzağı da kurdu diyebiliriz. Bugünkü kapanışa göre belli olur. elli günlük ortalamanın üzerinde seyrediyor. Ee, şu anda iyi duruyor ama dediğim gibi kapanış önemli. Ethereum'da e, biliyorsunuz bunu dünkü Space yayınında da bahsettim. E, boğa tuzağı önce yaptı. Sonra gitti ayı tuzağı yaptı ve tekrar şu kanalın içerisine attı. E, şu anda ortalamaların üstünde, elli günlük ortalamanın çok hafif üstünde bu da. E, Ethereum'da da bugünkü kapanış önemli. Eğer o elli günlük ortalamanın üstünde kapatırsa tekrar şu direnci test etmek isteyecektir. Sonrasında da e, belki daha sert bir harekete başlayacaktır. Ama burada şöyle bir durum var. Yani burada sert bir hareket beklentim var benim. Çünkü burada hem boğaları tuzaklamışlar hem ayıları tuzaklamışlar. Bir temizlik yapılmış. Ethereum'da e, açık konuşmak gerekirse sert bir hareket bekliyorum. Şu anki görüntüde tabii ki yanılabilirim ama bu hareket yukarı yönlü olacak gibi duruyor. Evet, e, hemen hemen hepsinin üstünden geçtik. E, videonun başında da bahsettiğim gibi artık pazar günleri e, Wall Street haftalık, çarşamba günleri de Wall Street hafta ortası olarak bu tarz videolar e, yayınlayacağım. Birlikte olacağız. Çarşamba günü tekrar e, bu şekilde bir videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen e, paylaşımları eksik etmeyelim. Altına yorumlar yapalım. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.